Merhabalar, Papatyam Orguler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu başlangıç lastik modelinin yapılışını paylaşacağım. Modelimizi yelek, süveter ve hırkalarda başlangıç modeli olarak uygulayabilirsiniz. Aynı zamanda bu şekilde örüp atkı ve bere yapımında da kullanabilirsiniz. Yapılışı basit, çok güzel bir model. Modelimiz 3 ve katlarından oluşuyor. Şu şekilde ilmekleri başlarken 27, mesela 3 ve katları olarak 27 ilmek başlayacaksınız. Daha sonra ekstra bir ilmek ekleyeceksiniz. Daha sonra 2 ilmek daha ekleyeceksiniz. Yani 27 artı 1 artı 2 olarak o şekilde başlayacaksınız. Yani 3 ve katları misal olarak 27'yi gösterdim. Şimdi 3,5 numara şiş kullanacağım. Ve Nako Denim Sport koton ağırlıklı bir ip bu. Bunu kullanacağım gösterirken. Bu şekilde. Şimdi 3 ve katları olarak ben 4 tane modeli göstereceğim size. 12 ilmek artı 1 ilmek ve artı 2 ilmek, 15 ilmek olarak başlayacağım. 1, 2, 3, 4. Evet, 15 ilmek başladık. Bu şekilde 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. Şimdi başlıyoruz. Bir tane kenar ilmeğimizi örüyoruz. Normalde diğer sıralarda bu kenar ilmeği örmeden alacağız. Bir tane ters örüyoruz. 2 ilmeği birlikte örüyoruz. Daha sonra 2 ilmekten önceki ilmeği tekrar şişimize alıp tekrar örüyoruz. Bir tane ters örüyoruz. İkisini birlikte örüyoruz. Ve bu iki ördüğümüz iki ilmekten öndeki ilmeği tekrar şişimize alıp tekrar örüyoruz. Bir tane ters örüyoruz. İkisini birlikte örüyoruz.
Öndeki ilmeği tekrar alıyoruz. Tekrar örüyoruz. Bir tane ters örüyoruz. İkisini birlikte örüyoruz. Ve öndeki ilmeği tekrar şişimize alıp tekrar örüyoruz. Bir tane ters örüyoruz. Bir tane kenar ilmeğimizi örüyoruz. İlk sırayı bu şekilde yapıyoruz. İkinci sırada, yani ters tarafta ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Düz örüyoruz bir tane. İkinciyi de düz örüyoruz. Üçüncü ilmeği ipimizi öne alıyoruz ve üçüncü ilmeği böyle arkadan örmeden şişimize takıp bırakıyoruz. Tekrar bir, iki tane düz örüyoruz ve üçüncü ilmeği ipimizi öne alıyoruz ve üçüncü ilmeği şişimize takıyoruz, örmeden bırakıyoruz. Tekrar şişimizi arkaya alıyoruz, ipimizi arkaya alıyoruz. Bir tane düz örüyoruz. İkinciyi de örüyoruz. İpimizi ön tarafa alıyoruz. İlmeği örmeden alıyoruz diğer şişimize. Tekrar örüyoruz. İki tane örüyoruz. Üçüncüyü bu şekilde örmeden alıyoruz. Son iki ilmeği de bu şekilde örüyoruz. Tekrar ön taraftayız. Yine ilk ilmeği örmeden alıyoruz. Bir tane ters örüyoruz. İkisini birlikte örüyoruz. Öndeki ilmeği tekrar şişimize alıp tekrar örüyoruz. Bir tane ters örüyoruz. İkisini birlikte örüyoruz. Öndeki ilmeği şişimize alıp tekrar örüyoruz. Bu şekilde. İkisini birlikte örüyoruz.
Ve bir tane ters örüyoruz. Bir tane kenar ilmeğimizi örüyoruz. Bu şekilde yine ters taraftayız. İlk ilmeği örmeden alıyoruz. 1. Bu aradaki düz belli zaten. Oradan başlıyoruz düz örmeye. Bir tane düz örüyoruz. Bu ikisi birlikte görünen ilmeğin bir tanesini örüyoruz. Bir tanesini örmeden şişimize alıyoruz. Bir tane düz örüyoruz. İkinciyi de örüyoruz. Üçüncü ilmeği örmeden şişimize alıyoruz. Bir tane düz örüyoruz. İki tane düz örüyoruz. İpimizi ön tarafa alıyoruz. İlmeğimizi örmeden şişimize alıyoruz. İki tane düz örüyoruz. İpimizi ön tarafa alıyoruz. Örmeden ilmeği şişimizi alıyoruz ve bir tane düz örüyoruz. Bir tane de kenar ilmeğimizi örüyoruz. Bu şekilde. Burada da yine aynı şeyleri yapıyoruz. Bir tane ters örüyoruz. İkisini birlikte örüyoruz. Öndeki ilmeği alıp tekrar örüyoruz. Bu şekilde. Ve kenarda bir tane ters örüyoruz ve kenar ilmeğimizi yine düz olarak örüyoruz. Bu şekilde modelimiz böyle devam ediyor. Böyle tersten görünüşü böyle. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Eğer videomu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.